Orman diye gireceğim.
Sen gördün lan şarkıyı.
Çalmıyoruz mu adamı? Hadi gel daha.
Adamı kırmızısında... Tamam geliyorum Rokot, bekle bekle geliyorum ben. Bu kule görüş vermiyor değil mi bana? Benim onlara.
Verdin şu an.
Yo yo, nasıl verdim?
Verdin.
Gir bakayım. Ha, kimse yok. Totem mekanik.
Şimdi kan dökmeye dönebilir miyiz?
Aklıma takıldı. Rast ne demek?
İtaat.
Bak Kayn'la Rast konuşuyor.
Peki senin de içinde bir Rust var mı?
Aha.
Geliyormuş. Nasıl desem? Leş gibi.
Seni 12 farklı şekilde öldürebilirim. Hayır, düzeltiyorum. 13 şekilde. 13.
Hayat dediğin o zavallı varlık şeklini elinden söküp alacağım.
Race gel bakayım buraya. Gelmedi.
Dodge mekanik, kite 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 mekanik. Beyler buna çarp koymayacağım. Kite mekanik. Karşı orman ne koy mu? Onu anlayamadım. Kite mekanik. Scanner mi? Normal şartlarda scanner bot oynayamaz. Double mekanik. Lux! Dodge mekanik. Ha, bunlar double orman dönüyorlar. Kite mekanik. Kite mekanik.
Mavin elden gitmiş olabilir.
Bunlar double orman dönüyorlar. Bir level adam beyler. Gelecek buraya ve bir leveli keseceğim. Adam bir levelse scanner kendi kırmızısına. Dodge mekanik, double mekanik, Lux, kite mekanik, kite mekanik, kite mekanik, kite mekanik, kite mekanik, Dodge mekanik, kite mekanik. Adam benim üst ormanıma çıkarsa beyler gider sikerim onu. Kite mekanik. Aslında scanner var amına koyayım. Gölge olup hata ettim ha. Darkin olacağım bu oyun. Adam mid lane XP bölüyor. XP bölme gayem yapıyor. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Bunlar güzel işaretler. Scanner döndü beyler. Görüyor. <gasps> Bir can scanner.
Flash lazımdı bu ele.
Kork benden.
I am kind.
Gölgeleri benimsemeyi
Double mekanik Lux. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kuleden yedin öldün. Kite mekanik. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Double mekanik Lux. Kite mekanik. Kite mekanik.
Adam bir de beyler o canla gelecek, benim kırmızıma gelecek. O canla kırmızıma gelecek benim. İyi izle. Flies burada bitmiyor. İyi izle. Ben yalnız güzel vuruyorum şu anda ha. Buraya hiç göstermeyeceğim. Yasuo mid lane'de birazcık götten yesin. Adam bir de buraya gelecek. Gelecek Furcan gelecek buraya. Totem mekanik. Aa, bunu riske atmayacağım. Dodge mekanik, double mekanik, Lux, kite mekanik, kite mekanik. Kite mekanik. Aa, misclick attım. Kite mekanik. Aa, bir daha attım kite mekanik. <laughs> Dodge mekanik, kite mekanik, kite mekanik. Kite mekanik. Çekeceğim bunu. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik, double mekanik. Lux, kite mekanik, kite mekanik. Kite mekanik. Tamam, 4 level. Şimdi Kaplumbağa offline'a çekilebilir.
Desem acaba? Ustam beğenmiş bir aletine.
Woo, Dodge mekanik. Adam tilt olup Alt F4'ü koymuş olabilir beyler ha. Double mekanik. Lux chart game. Kaplumbağayı da aldım. Scanner bot. Mid lane gank'i başlıyor şimdi. Abi can çekecek. Dodge mekanik. Can çekecek orospu çocuğu. Yasuo'nun öldüğünü ben görmedim amına koyayım. Yasuo'yu ben yaşıyor biliyorum yanımda. Ne anlatıyorsun sen kanka? İteceğim burayı yarram. Karışamazsın. Kes. Adam buraya beyler şey yapacak. Double mekanik. Lux. Dodge mekanik. Silah yok. Robocop belki sendedir ha. Orada yemek yiyip sana çıkabilir. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik.
Ionyalıların hepsi senin kadar küstah mı?
Güzel. Şu an durum çok iyi. 2 CG var karşı ormanı. Skip atmışım. Öyle düşünün beyler. Çift JG hardcore. <clears throat> Oh, mid lane XP bölüyorlar. Ama ikisi de 4 level amına koyayım ya.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Buraları ben mi aldım lan? Hatırlamıyorum. Dodge mekanik, double mekanik, Lux, kite mekanik, kite mekanik, kite mekanik, kite mekanik, Dodge mekanik, chart game, kite mekanik, kite mekanik. Güzel, 5 level KAYN online.
En sevdiğim yanı o heyecanlı bekleyiş. Hayır.
Oo, Sylas bot indi.
Öldürmek.
Sylas bot indi. Neko'yu keseriz gel. Kanka sadece Smoken'i tuttur. Dodge mekanik! Double mekanik Lux! Öyle kendini o kadar rahat zannetme koçum, tamam?
Totem mekanik. Sylas buradan oynuyordu, gördüm.
Gölgeleri benimsemeyi da öğrendim.
Dodge mekanik. Beyler yine bir tehlikeli görevlerdeyiz. Double mekanik. Lux. Dodge mekanik. Gel buraya oğluşum. Gel buraya oğluşum. Ayakta uyuyorlar. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Animasyon iptalini gördün mü? Kite mekanik. İyi bağımlanmak aklına. Eyvallah koçum. Kite mekanik. Dodge mekanik. Double mekanik. Lux. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik.
Oyuncak değilim.
Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Çarp game'imi oynamayacağım beyler. Kite mekanik. Kite mekanik. Sonra bunlar demesin KAYN geldi anamızı sikti gitti.
Takımından biri katledildi.
Ya.
Bir rakip katledildi. Kime itaat etsem acaba? Ustazede mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi ailesi? Bu savaş burada bitmez.
Anasını siktim orospu çocuğunun.
Tam gölgelere layık.
Güzel.
Göt.
<laughs> Ne oldu?
Adam minyon olup geldi ya.
Double mekanik. Lux. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Çarp game kite mekanik. Ne yapıyor lan bu Jaiçe? Hayırdır oğlum sen? Gel buraya. Yarrağı yedin sen şu an.
Güzelliği kes kes. Flash falan yok.
Amına kodumun oğluna bak ya. Siktir git at beğeni. Yaşa hayatını.
Helal.
Beyler orada W'yu atsaydın keşke dediğinizi duydum yani. Yetişemezsin falan ama benim yetişemeyeceğim bir ortam olay olamaz. W mekanik Lux. Mesela buna düz vuruşla birazcık sikeceğim bunun anasını. Dodge mekanik.
Öyle bir şey demedik ya.
Ana böyle sikilir beyler. Ana böyle sikilir. Oğlum Skarner karşımda sıfır etki elemanı, sıfır etki elemanı. Amına kodumun oğlu sıfır etki elemanı. Gölge açıldı. Bende kerasat var değil mi? Gölgeyle oynarım ben bu maçı. Skarner'i ben şey zannediyordum ama yarrağımın teki.
Artık tekim.
Adam karşımda sıfır etki elemanı amına koyayım.
Bir rakip katledildi.
E mekanik online. Double mekanik. Lux, Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Tap game, Dodge mekanik. Kite mekanik. Dodge, Dodge mekanik. Double mekanik. Lux, kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik.
Bana hizmet ediyor.
Kritik mi kasacağım?
Dodge mekanik. Kritik, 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 kritik. Totem mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Beyler diğer item Dominik olacak. Unutturmayın double mekanik. Lux, kite mekanik. AP'lerle dalmayacağım. Dodge mekanik. Kite mekanik. 2 AP var değil mi? Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Double mekanik. Lux, kite mekanik.
Kalpten
Ulti game'e 40 saniye. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik.
ama unutulunca
Kite mekanik. Güzel.
Dominik ne a?
Dominik çekeceğim. Dominik Efendi'nin hürmetleri. Skaneri bu ejderi mi alsam skaneri mi kessem ya? Dodge mekanik. Yasuo yap bakayım şeklini. Ultim yok. Ultim olsa.
tam
Ya ne yapacağız oğlum burada? Yasuo hasarın yoksa. Dodge! O mesafeden ultimi nasıl aldı beyler? Ya anasını sikeyim ben oyunum. O mesafeden benim ulti game'imi nasıl aldı Dodge mekanik? Kite mekanik. Benim ultiyi o mesafeden nasıl sömürdü beyler?
geçiyor.
Bana bir şey anlatma. Bana onu söyle. Nasıl yaptı onu? Yarrağıma attın oğlum ultimi. Ananı sikeyim. Abi böyle bir şey yok ya.
Darkin gitti. Sırada düşmanlar.
Böyle bir şey yok amına koyayım. Benim ultimi nasıl şey yapabiliyor? W mekanik, Lux, Dodge mekanik, kite mekanik, kite mekanik. Benim ultiyi nasıl dodge'layabiliyor beyler bir can? Adam 0.1 can, ulti 30 vuramadı mı adama? Oğlum saçmalıkların üstüne saçmalık yaşıyorum şu anda. Dodge mekanik, kite mekanik, kite mekanik. Adam 30 vuramadı mı? Ulti 30 vurmuyor mu adama? Kite mekanik. W mekanik, Lux.
Şimdilik yeter. Döndüğümde daha güçlü olacağım.
Adam çelik yürek bitiriyor. Dominik Efendi'nin hürmetlerini genele bırakamayacağım. Alacağım onu. Ayakkabım var zaten beyler. Or. Abi TR sıralamaya girdi mi?
Oğlum ejder gitti, bot 31 mi çekiyor a?
Ejder mi gitti? Beyler buradaki ejdere botun bakması lazım. Ne olursa olsun buradaki ejderi totemlemek botun görevidir. Buradaki ejdere bakmak da botun görevidir.
Getirdim. Planım devam ediyor.
Benim play'im de öyle. Ya Jinx buraya oynayacak mısın sen gerçekten? Double mekanik. Dodge mekanik! Haritadan silinme time! Amın feryadı seni. Mid lane'e gank bakabilirim.
Bedeni öldür, geliştir ve özgürleştir.
Ama bakmayacağım.
Beyler, gördüğünüz gibi TR Yasuo'su götten yiyor yine. W mekanik, Lux, Dodge mekanik, Kite mekanik. 8 levelim. Sabahtandır orman dönüyorum, adam 7 level. Saçmalık işte. Dodge mekanik. W mekanik, Lux, Kite mekanik.
Muhteşemliğim vücut buldu.
TR Yasuo götten yiyor. Bu adam oynayacak ve ölecek beyler, izleyin. Aa, kesemeyecek zannettim de kesti orası.
Bu silahla yenilmez oldum.
Nereye geliyorsun amın oğlu? Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik! Kite mekanik. Kite mekanik.
Savaşın soluk acıması
W mekanik. Lux, Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik. Kite mekanik. FF beyler. İşimiz var. Robocop devam.
Devam devam.
Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge! Ha, oyunu sikiş atış yeri. W mekanik. Lux, Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik. 10 level. Adam 8 level, 10 level, 2 level diff. Ne o kadar salak ki.
Base atma ayakkabısı gelmiş amk oyuna.
Ne ayakkabısı? Geldi oğlum, o ayakkabıyla benim bir işim yok ki. Bu bot lane bu kuleyi almayı mı planlıyor? Hop! Aynen kanka, bak W atıyorum sana bak. Bak W atıyorum sana bak. Öyle orospu çocuğu gibi kaçarsan atmam. W mekanik. Lux, Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Aptal orospu çocuğu. W dodge'ladığını zannedip kendini fakir zanneden maymun var ya. Bak şu an dodge attın AMK oğlu. Dodge mekanik, W mekanik, Lux, kite mekanik. Kite mekanik, Urgot AFK mı?
Dominik. Ver bana Dominik'i koçum. Ayakkabı çekmeyeceğim hala. Aa. Dominik. Neydi lan o? Ebedi.
Düşmanlarımı gölgelerle sararken ışık ezilenlere bırak.
Bana mı diyorsun? Karşıda bir tane tank var AMK ne Dominik'i? Tamam kanka, bir tane tank var diye Dominik çekiyorum işte. Dodge mekanik! Ulti game! Ultiden çıkmalıyım! Dodge mekanik! Siktir git! W mekanik. Lux Dodge mekanik. Kite mekanik. Kite mekanik. Dodge mekanik.
Kalanlar dek yaşardı.
Var mı yarrak yemek? Oo, mid lane he? Scanner mid lane. Beyler izleyin bak. Kuruyu kuştan nasıl kaparsınız? İyi izleyin. Jinx geri dönüyor. Scanner ormana girecek ama. Aa, dönmüş buraya. Girmez bu piç. Girerse öldü. Girmedi. Hah, girdi. W mekanik. Lux! Normal vuruş. Dodge mekanik. Gördünüz mü beyler? Mevzu tamamen bu. Mevzu tamamen bu. Flash attı. Adamın flash'ını yedim. Burada bir sikiş game yaşandı.
Aa, skill var benim.
Önümde kimse o kadar.
Robocop çok kötüsün ya. Kite mekanik.
Doğru.
Totem mekanik. Cap game. Dodge mekanik. Kite mekanik. W mekanik. Lux kite mekanik. Oğlum düz vuruşla yamultacağım adamları. Tank mank dinlemeyeceğim. Bak 3400 TL para lazım.
Gitti.
Dodge mekanik. Kite mekanik. Şu Jinx şurayı oynarsa beyler öldü bu arada. Çok nettir o. Oynamadı. Burada ölecek. Kanka sen hop multi game. Multiden çıkma game. Dodge mekanik. W. Dur bekle. W mekanik Lux. Dodge game. <laughs> Kimse yakalayamaz beni. Şöyle bir kritik. Nereye kaçıyorsun kanka sen? <laughs> Dodge mekanik. Destan yazdı. Destan.
Karanlığın fısıltılarını taşıyorum.
Gözünün önünde siksem şunu ne olur beyler. Dodge mekanik, kite mekanik.
Link var mı?
İtemi bitirip geliyorum. Bronz musun hala? Yo. Ne bronz oğlum? Uf, şu anda var ya delinin oğlu bir hasar var beyler. %50 kritik, inanabiliyor musunuz ya?
Şu an tek dokunuş. Lux. Tek dokunuş. Domalma time yaşatacağım adamlara.
Sonsuza dek yaşar derler. Ama
700 700 çok iyi ya. İşte bakın.
O kritik sadece sağ tıklayınca oluyor milyon gibi.
<laughs> Oğlum sus amına koyayım ya. Ya FF atıyor orospu evlat da. Dodge mekanik. FF atan bir orospu çocuğu. Ez. Silas gel bakayım yarrağı vereyim ağzına.
Darkin'i dize getirdim.
Totem mekanik. İşte bu. Dodge mekanik. Kanka dur bir bakayım. Doş doş. Abi. Aaaa! Tırpanla analarını sikiyorum, analarını sadece tırpanla. <sighs> Oğlum çok zevkli kritik ya. Amına koyayım. Bekle, başka kritik itemi yok mu? Fani hatırat. Bunu alamam. 50 büyü direnci aslında bu item olur ha. Kaç kritik veriyor? Vermiyor. Kraken olmaz.
Tahsildar A.
Yetenek. Ha tahsiller lan, unuttum amına koyayım. Ha ayakkabı siktir git. Lan 15'e 2'ni hayırdır yarram. Meta deniyorum kardeşim, item deniyorum yoksa.
Tahsildar sonra can biçen A.
Daha keskin. Tabii.
Oğlum çok iyi kritik ya. Kritik çok iyi ya. Oğlum çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi ya.
Ayakkabı almadın ha.
Almayayım. Ayakkabıyla ne işin var oğlum? W mekanik. Lux kaç vuruyor? 820 820. Kite mekanik. Tamam. ADC teklerim.
Işığı ezilenlere bırakıyorum.
İki vuruşta ADC teklerim. W mekanik. Lux. Normal vuruş mekanik. Dodge mekanik. Neko ananı sikerler böyle.
Zed artık benim gölgemde yürüyor.
Orospu çocuğu seni. Robocop geliyorum yardımına. Çeksin seni, çeksin.
Adam öldü amına.
Bir vuruş gel. Ananı sikeyim. W mekanik.
Gel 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 gel.
Lux. Benim multi game'imi aldı. <laughs> Lan nasıl kritik patlamıyor amına koyayım ya? Oğlum %65 kritik var. Adama 3 tane düz vuruş atıyorum. Bir tanesi kritik patlamıyor. Saçmalık değil mi beyler? Ez. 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 Neko Allah. Ezik velet. Ah.